sekiz numaralı dairenin alan testinin soru çözümlerine hoş geldik arkadaşlar. Bakınız, dikkat ediniz, C noktasını tabii ki de burada veriyor. C noktası buradan A'dan B'ye çektiğiniz tam buradaki çapın üzerindedir. Garanti etmiş, ben üzerindeyim diyor. Sen çekersen sen de üzerinde olursun. Diyor ki dik üçgenin kenar uzunluklarının toplamı on iki santimdir. Yani sen buna A A dedin, buna B B dedin. Bunların toplamının on iki santim olduğunu sana söylüyor. O halde sen iki tane A B'nin on iki olduğunu bilen bir öğrencisin. A artı B'ye altı diyeceksin. Yani şurası A kök iki. Niye? kırk beş kırk beş doksan. A A A kök iki. B B B kök iki dediğin yer belli oldu. Kimdir burası arkadaşlar? A artı B kök ikidir. Yani sen bunu ortak parantezli bir şekilde böyle ifade edebilirsin. A artı B'nin altı olduğunu bildin mi? Bildin. Yerine koydun mu? Koydun. Kim çıktı? altı kök iki çıktı. Artık burası altı kök ikidir. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun diyoruz. Burası da o zaman altı kök ikidir. Hop, yarısı üç kök ikidir. Çemberin yarıçapı açığa çıkmıştır. Baştaki yarım dairenin alanını soruyor sana. Pi r kare kuralından üç kök ikinin karesini alacaksın. Dairenin alanını bulacaksın. Ancak ikiye bölmeyi unutmayacaksın. Yarım dairenin alanı diyor sana. Ne yapar? üç kök ikinin karesi on sekiz yapar. ikiye de bölersen dokuz yapar. Yani sorumuzun cevabı dokuz pi gelmiştir. iki numaralı sorumuz. Arkadaşlar çok tatlı, çok hoş bir şey hatırlatacağım sizlere. on kaç o? Üçgende alan. Üçgende alan mevzuları. Evet. Ne diyordu üçgende alan bize? Şöyle söylüyordu. Sen diyordu eşit eşit geliyorsan eğer. Şöyle. Eşit eşit geliyorsan eğer. S, üç S, beş S diyebilirsin diyordu değil mi arkadaşlar? Peki bunu ne zaman kullanabiliyorduk? Dairede de kullanabiliyor muyduk mesela? Evet, dairede de geçerliydi değil mi arkadaşlar? O halde ben buraya da S, üç S, beş S diyebildiğimi sizlere söylemiş olayım. Buradan devam edelim. Eşit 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 giderken açılalım arkadaşlar. Haydi'nin. Şurası S, burası üç S, burası beş S diye gelecektir. Yazdım S, üç S, beş S dedim. Hocam burada da açılarak gidiyoruz olmaz mı diyen öğrenci. Evet sana evet diyorum, burada da yapacaksın. Yani A diyeceksin, üç A diyeceksin tabii ki de. Şimdi gel soruyu okuyalım. Ne diyor burada? Mavi renk boyalı bölgenin alanı turuncuya eşit diyor değil mi? Ne diyor? Boyalı bölgenin alanı mavi renkle boyalı bölgenin alanına eşittir. Turuncu boyalı mavi boyalı eşit. Evet. Turuncu boyalının toplamı üç A artı üç S kadardır. üç tane A artı S eşit olmalıdır. Neye arkadaşlar? Mavi boyalıya. Kaç taneye? beş tane S'ye. Şu şekilde. üç tane A artı üç tane S eşittir beş S demişizdir. Attık karşıya. iki S eşittir üç tane A bulmuşuzdur. Yani sen buna çapraz atama yapacaksın ya hani iki B desen buna üç B diyeceksin. Hadi çarpalım. üç kere iki altı, iki kere üç altı. Sağlıyor mu? Sağlıyor. Gel artık bunları yerinden kaldıralım seninle. A'yı kaldır, yerine iki tane B yaz.
Şurası. S'yi kaldır yerine üç tane B yaz. Yeter. Yeter. Alfayı buldurur. Beyaz daireye dikkat et. Beyaz dairenin ikisi yukarıda, üçü aşağıda. Bu nasıl mümkün olabilir ki diyorsan açıklıkla müsait ol-, açıklıkla mümkün olabilir. Yani buradaki açıklık iki B ile orantılıdır. Buradaki açıklık da üç B ile orantılıdır. Yani sen yukarının iki alfa, aşağının üç alfa olduğunu söyleyebilirsin. Yani toplamda beş birime böleceksin değil mi? Şöyle diyelim o zaman seninle iki beta kadar burası olsa üç beta kadar burası olur. B ile beta karışmasın. Ee, ne diyeyim? A diyeyim. iki A burası merkez açıysa üç A burası merkez açıdır. Toplam beş A merkez açısı üç yüz altmış derecelik daireyi tamamlar. Her iki tarafı beşe bölen öğrenci A'yı yetmiş iki bulur. iki A'nın olduğu merkezdeki alfayı soruyor. yetmiş iki iki ile çarpan öğrenci cevabını verecektir. yüz kırk dört diyecektir ikinci soruya. üç numaralı sorumuz gelmiştir. Evet arkadaşlar, on üç tane <laughs> çember var diyor. Maşallah diyoruz. Evet Raşit hocam, hızını alamamışsın. Bak çocuklar kulağını falan çınlatır. Yapma bak, bu kadar çember doldurma. Arkadaşlar hemen başlıyoruz. bir, iki, üç, dört ne gerek var yazmış tabii ki de. Raşit Bey'e güvenmiyor musun yoksa? Güvenmiyorsan yaz. Yorumun fotoğrafını çekip Raşit Hoca'ya atacağım söz. Şimdi arkadaşlar değme noktaları birbirlerine şekildeki gibi teğettir diyor. Buna göre eş çemberleri çevreleyen büyük çemberin çevresi. Büyük çemberin yarı çapını bulman lazım. Bulursan çemberin çevresini bulmak çok kolay. iki pi r idi zaten. R bilindi mi tamamdır bu iş. Şimdi bir tane iş yapacağız seninle. Çok güzel bir iş. Merkezden merkeze ve teğet noktasına böyle yol boyu gidebiliriz. Bunu biraz daha tutturabilirsem olduğu kadar. Şöyle. Onun merkezi, bunun merkezi ve teğet noktası doğrusaldır. Bunu hep konuşuyoruz. Açıdan beri konuşuyoruz. Peki burada ne işime yarayacak? Merkezden merkeze bir daha, merkezden merkeze bir daha, merkezden teğete bir daha. Bak bu yaptığım küçük işler soruyu çözdü bile. Bu kadar. Yarıçap bir, yarıçap bir. Nerede yazıyor? A da burada yazıyor. Yarıçap bir ise burası bir, bir daha iki gelmiştir. E şurası teğet noktası doksandır. Burası da yarıçap birdir. O halde sana şunu görmek düşer. doksanın karşısı iki oldu, otuzun karşısı bir olabilir. Demek ki bu açı otuz derecedir. Bu işin laciverti simetrik olanı burada da yapılmıştır. Burası da tabii ki de otuz derecedir. doksanda iki, otuzda bir, altmışta kök üç. Aha da burası kök üç. O zaman burası da aynı şekilde kök üç gelir. Kök üç oraya, kök üç buraya, yarıçap bir buraya, toplam yarıçapı, yarıçapı, yarıçapım, yarıçapım diyecektim evet. Toplam yarıçapım, büyüğün yarıçapı bu gelmiştir arkadaşım. iki kök üç artı bir. Diyor ki büyük çemberin çevresi. Evet konuşmuştuk. iki pi r yani şurası yazılacak. iki kök üç artı bir. Bu şekilde vermiş midir? Vermiş midir? Vermiştir. Tamamdır.
Evet. Şekildeki O bir, iki, üç merkezli teğet diyor, özdeş diyor, altı pi kadar bölge çevresidir diyor. Hangi bölge? Mavi bölge çevresi arkadaşlar. Merkezden merkeze eşit teğet noktasından geçeceğiz şu şekilde. Hocam merkezden çıktın, teğet noktasından geçtik. Diğer merkeze gittik, doğrusalız. Evet, bunu söylemeliyiz arkadaşlar. Doğrusal bir şekilde teğet noktalarından geçiyoruz. E, her seferinde çemberlerin yarıçapları eş olduğu için aynı olduğundan eşkenar üçgen gelmiştir. Eşkenar üçgenin merkez açısı tabii ki de altmış derecedir arkadaşlar. Hmm. Ne yapacağız biz burada? Mavi bölgenin neyini bulacaktık? Çevresini. Hocam taramışlar ya orayı. Ben bunun alanını buldum diyenler çıkacaktır. Olur böyle şeyler evet arkadaşlar. Yani ben de okumasam çevreyi otomatik olarak soruya dalsam ben de alan eşitlerdim büyük ihtimalle. Mavi bölgenin alanı yaydır. Yaydır, yaydır, pardon, pardon, çevreleri yaydır. Evet, bunu çevreleyen bu uzunluklar yay, yay uzunluğu. üç tane yay var. Her yay altmışa baktığı için altmış derecelik bir yaydır. altmış daha yüz yirmi, altmış daha yüz seksenlik toplam yay. Şimdi arkadaşlar yüz seksen derecelik bir yay üç yüz altmış derecenin ne kadarıdır? Yarısı kadardır. Yani bir bölü iki çember çevresi hesaplayacağız. Çemberin çevresi iki pi r'dir. bir bölü ikisini yani yüz seksen derece olduğu için yarısını hesaplayacağız. Pi r diyeceğiz. Bize bunu altı pi olarak vermiştir. Buradan r'miz altı gelmiştir ama buraya altı gelmiştir. Şimdi sana kırmızıyı soruyordu galiba. Kırmızının alanı nedir diyordu. Sana kırmızının yarıçapı lazım arkadaşım. Değil mi? Buradan sonra ne yaparsın? Bir tane merkez belirlersin. E tabii ki de tam merkeze gideceğin için şöyle eşkenar bir üçgen simetrik bir şekil sonuçta otuz otuz bölersin bu şekilde. Merkezden teğet noktasına gidersin, diklik gösterirsin. otuz doksan verirsin, vermişsin zaten altmış derece gelmiştir. Peki altmış dereceyi altı görürse otuzu kök üçe bölüp bulalım hadi. altıyı kök üçe böl, iki kök üç bul, buraya gel. Peki otuz iki kök üç görürse doksanı da ne görür? dört kök üç görür. Kırmızının yarıçapını kırmızı gösterdim. doksanın karşısına gelen yer dört kök üç geldi. Bunun karesini aldım. Dairenin alanını söylüyorum. kırk sekiz pi gelecektir. Hani pi r kareye dairenin alanı çarpı pi'si de var böyle. kırk sekiz pi'miz gelmiştir. Umarım işlem hatası yapmamışızdır. Alanını soruyor. Evet, arkaya arkaya geçtik. Evet arkadaşlar, beş numaralı sorumuza gelmişizdir. Şurası yarıçap. Aha da burası yarıçap. Çektim, çektim. Boşuna vermedi dedim. C noktasını niye versin ki? Değil mi? Çemberin üzerinde gidiyorsun, gidiyorsun, gidiyorsun. Bir bakıyorsun burada bir C diye bir nokta var. Yani ne yapacaksın o noktayı değil mi? Birleşmen lazım oraya. Evet, kırk beş kırk beş. Niye? Çünkü doksan derecelik bir merkez açı doksan derecelik yay demektir. Ortadan bölüp kırk beş kırk beş ayıracaksın. Merkezde tabii ki de aynısını görecektir. Merkez açı sonuçta kırk beş kırk beş olacaktır. yetmiş beş derecen mi var? Hocam içeriye girelim, yüz beş yapalım, toplayalım şu ikisini yüz seksene tamamlayalım. Arkadaşım bak, gittin yine amelelik yaptın değil mi?
Yani tabii ki de gerek yok. İki iç bir dış denilen bir şey var. Hep söylüyoruz. Severiz biz iki iç bir dışı bak. İki iç bir dış yani. Burada kırk beş varsa, orada da yetmiş beş varsa şurada otuz vardır tabii ki de. Şimdi sen kimsin? Yarıçapsın. Sen kimsin? Yarıçapsın. Sen ikizkenar bir üçgensin aslında. otuz oraya geldiyse otuz da buraya gelmiştir. Ters açıdan cart diye bu yetmiş beş içeriye dalmıştır. otuzu yetmiş beşi gören öğrenci buraya bir yetmiş beş daha kaldığını fark etti. İkizkenar üçgeni gördü. O altıyı aldı. O altıyı aldı, hop buraya yerleştirdi. Bu da dairenin neyi oldu? Yarıçapı oldu. Sana yarıçap çıktı, altı geldi. Mavi bölgenin alanını soruyor. Mavi. Şimdi şuradaki mavinin alanı kırk beşlik dilim. Doğru. Buradaki mavinin alanı ne kadarlık bir dilim? doksanı tamamlayan öğrenci on beş bulmuştur. Tamam, hadi toplayalım. on beş derecelik bir dilim burada, kırk beşlik bir dilim burada. Toplam altmış derecelik bir mavi dilim var. Dairenin alan kuralı pi r kare. Yani altının karesi yarıçapın karesinden artı. Yarıçap bu arada bulunmuştu. altıyı da hatırlatırım. Nereye buldu hocan sana biliyor musun? Ben sana nereyi buldum, nereyi buldum? Buraları buldum. kırk beşlik ve altmışlık, pardon. kırk beşlik ve on beşlik şu merkez açılı dilimleri hesapladım ben sana, değil mi? Tamam. Mavi bölge için hesaplamadığım bir şey var mı? Var. Neresi kaldı? A'da şuradaki üçgen kaldı. Bu üçgenin de alanını bulalım biz seninle. Kim bu? otuz, yüz yirmi, otuz. Gel şöyle atalım ortaya. otuz, otuz, yüz yirmi. Kenarımız altı. Şöyle eşit kenarlarımız. Bunun alanını bulurken sevgili arkadaşlar size çok tatlı bir şey söyleyeceğim. Eşit kenarlar belli ya. Eşkenar üçgenin alanını bu eşit kenarları kullanarak a kare kök üç bölü dört yapar gibi bulabilirsiniz. Yani dokuz kök üç artı böyle çat. Hocam benim aklıma gelmedi, unuttum. For, formülden git, sinüsten git. bir bölü iki çarpı kolları çarp. altı kere altı otuz altı. Çarpı sinüs yüz yirmi demek sinüs altmış demek. Kök üç bölü iki. Bu şekilde bulabilirsin. Hoşuna mı gitmedi? Dik atıp buradan da bulabilirsin. Yani arkadaşım yol çok ister ki yeter ki bul. Ama şu çok hoş bir şeydir. A kare kök üç bölü dört. Niye öyle olduğunu merak ediyorsan söyleyeyim. yüz yirmilik üçgeni ikiye böldüğünde iki tane altmış altmış oluşuyor ya. Bu üçgenler birbirinin aynısı zaten. Birini iptal edip bu tarafa yerleştirdiğinde eşkenar bir üçgene dönüşüyorlar zaten. O yüzden. Neyse devam ediyorum ben buradan. Çok da dallandırıp budaklandırmayayım. Topladık zaten, bitmiş soru. otuz altı bölü üç yüz altmış on katı. altmışı ona böl altı pi artı dokuz kök üç gelmiştir. altı pi artı dokuz kök üç böyle. Sıradaki altı numaralı soruya hoş geldik arkadaşlar. Evet, testin zalım sorusu bu galiba, değil mi? Bu mu? Değil mi? Yarışacak bir soru daha mı var diyorsun? Bakarız, belki vardır. Şimdi arkadaşlar taralı bölgenin çevre, boyalı bölgenin çevre toplamını soruyor bize. Şimdi neler almamız gerekiyor? Gelin önce bir tespit edelim. Boyalı bölgeyi çevreleyen her şeyi çizelim sizinle. Düz çubukları kırmızıyla gösterelim şöyle. Bunlar boyalı bölgeyi belirten düz çubuklardır. Yani tabii düz düz gitsem daha iyi olurdu böyle. Bunlar boyalı bölgeyi belirten düz çubuklar. Buradan da geliyorum.
Şurasını da bir düzleyin. Başka düzleyemeye gerek yok. Burası da bir düz. Evet arkadaşlar, boyalı bölgenin düz çubuklarını ben size gösterdim. Başka düz çubuk yok. Şimdi yaylarını göstereceğim size. Onları da maviyle göstereceğim. Boyalı bölgenin mavi şöyle bir yayı. Alttaki boyalı bölgenin sınırlarından gidiyorum arkadaşlar. Şöyle bir yayı. Buraya kadar, teğete kadar. Sağ taraftaki boyalı bölgenin yayı ve bu şekilde bir yayı daha. Şimdi yukarıdaki boyalı bölgeye bakınız arkadaşlar. Şu boyalı bölge ve şu boyalı bölgeye bakınız. Oralarda da elbette yaylar var çevreleyen. Evet, onu da maviyle göster, bunu da maviyle göster. Çevreliyor maviyle göster, çevreliyor maviyle göster. Hocam bizde tek kalem var, üniversite sınavındayız varsayalım, nasıl renklendireceğiz? Sen de sembol sembol yaparsın. Burasını kesik kesik gösterirsin sevgili arkadaşım mesela. Burayı da böyle düz çizgiyle, kalın çizgiyle geçersin üzerinden, yani halledilir bir şekilde. Gel şimdi alan otuz ikiymiş, bunun alanına bir bakalım nasıl olacak bu iş. R diyelim, R diyelim seninle. Hop iki R'yi buraya koyalım, yarıçap. Hop yarıçap iki R iki R. Şimdi alan neydi arkadaşlar burada? Dikdörtgen olduğu için dört R çarpı iki R, yani kısa kenar çarpı uzun kenardır. dört R çarpı iki R otuz iki olarak alanı vermiştir. sekiz R kare otuz iki olmuştur. R karemiz dört, R'miz iki gelmiştir. R'yi kaldır, yerine ikiyi koy. Bunları hesaplamak için gösterdim. Çöp. Hepsi çöp. Evet. Yarıçapım iki, iki şurası. Yarıçapım iki, iki buralar. Çeyrek daire yarıçapları buralar. Şimdi burada e, ne vardı? Ne vardı? Çap vardı. Bunun çapı az önce belliydi. Ya silersen böyle olur, lazım değil diye. dört müydü? Evet, dört yarıçapımız. Yarıçap dört. Burası da dört, dört, sekiz. Aşağıya sekiz. dört burası. dört burası tabii ki de. Arkadaşlar düz çizgilerin toplamı çıkmıştır. Gelin toplayalım. Düz çizgi, bunu almayacaksın. Bunun üzerinden geçmedim. Dikkat et. iki, dört. Bunun da üzerinden geçmedim. Yok. iki, dört. Düz çizgi altı. Düz çizgi sekiz. Düz çizgi on iki. Ve son olarak düz çizgi on altı getirdi arkadaşlar. on altı artı dedim ama şıklar bana yok dedi. Yetersiz dedi. Bulamazsın dedi daha. Evet, düz çizgilerden on altı geldi. Gelin yaylara bakalım. Yaylar sana çok güzel bir sürpriz saklamış. Çeyrek daire yayı kadar var bu mavilerin toplamında. Bu maviler de çeyrek dairenin yayı kadar ve bu da yarım dairenin yayı kadar. Esasında bu yayların toplamını bulmak bizim için kolay. Yarıçapı iki olan dairenin çevresi iki pi r kuralından R iki idi bu arada, dört pi olarak gelir. Ama çeyrek dört pi olduğuna bakma sen. Çeyrek yay demek dört pi'yi dörde bölmen demektir. O zaman dörde bölersen pi getirecektir. Bunun yayı pi geldiyse aynı yay bu da pi getirir sana. E burası da yarıçapı dört olan bir yarım dairedir. Çevresi iki pi r kuralıyla gelir. R'si dörttü bu dairenin, büyük dairenin.
Nereden dörttü? A da buradan böyle dörttü. Ama bu da yarım olduğu için ikiye bölmeyi unutma. dört pi de bu getirir. Haydi toplayalım. dört pi, beş pi, altı pi. altı pi artı on altı. Arkadaşlar yani dikkat etmezseniz soru sizi ya da dikkat etmeseydim beni tokatlardı. Değil mi arkadaşlar? Bakayım tokat yemiş miyiz? Altı denizli yememişiz arkadaşlar. Yani dikkat hatası çıkabilir. Yani tespit etseniz bile sorun çıkabiliyor değil mi arkadaşlar? yedi numaralı sorumuza geldik arkadaşlar. yedi ne diyor bize? Arkadaşlar normalde yedi numaralı soru gibi tarzlarda değer verdiğinizde soru çok kolay çıkar. Bu soruda değer verilebilir mi? Sıkıntılı. Bayağı sıkıntılı. Bakın göstereyim. Şuraya bir dediniz, buraya bir dediniz. Hocam bir nereden çıktı? Sallıyoruz. Hani değer vereceğiz dedik ya arkadaşım. Ona göre sallasın. En küçük sayı olsun. bir olsun, bir olsun. Şurası da iki, iki karenin kenarları olsun. Bakın ne oldu şurada? dört birimlik bir yarıçap çıktı. Eğer burası dört birimse yarıçapçıysa burası da yarıçap, burası da dört olmalıdır. Tuttum buradan dördümü gösterdim sana. Pisagor yaptım ya da otuz altmış doksan fark ettim. Hiç önemli değil. Şurayı bulabilirsin. Artık Pisagor'dan iki kök üç gelmiştir. Ya da otuz altmış doksanı keşfedip doksanda dört var, otuzda yarısı iki, burası da iki kök üç de diyebilirsin. Şimdi burada sıkıntı çıktı. Buradan sonra devam etmek anlamsız olur. Çünkü çemberin en büyük çemberin yarıçapı dört birim görünüyordu. E buradan da yarıçap dört birim görünüyordu. Doğru mu? Hiçbir sıkıntı yoktu. Ama karenin kenarında sıkıntı çıktı. Burası kaç? dört. Burası kaç? iki kök üç. Karenin kenarı iki taraftan farklı geldi. E bunun kare olduğunu söylediği için değer verdiğimizde hata çıktı. Yani sen değer vermek istersen sorun çıkartır. Hocam ben buraya bir bir desem, evet şuraya da x desem, bu x'in ne olduğunu kendim bulsam, böylece hata çıkmasını engellesem diyor olabilirsin. Tamam, hiçbir sorun yok. Yarıçap x artı iki geldiyse bu da yarıçaptır, bu da x artı ikidir. iki x karenin kenarı ise bozulmasın, burası da iki x olsun diyeceksin. E buradan Pisagor yapıp ya da kolaylıktan faydalanıp x'i bulmaya çalışabilirsin. X çirkin çıkacaktır. Hem köklü hem sayılı, dandik pislik bir şey çıkacaktır arkadaşım. Yani buradan sonrası yürünmez. Gittiğimiz yol yol değil diyorum ben sana. Buradan vazgeçiyorum. Yani buradaki uğraşım ne kadarsa sorunun standart çözümüyle uğraşımda yani en fazla o kadardır. Şurasına R R diyeceksin, olayı bitireceksin. Yani büyüğün yarıçapı da şöyle. Ortanca diyeyim ben ona. Şöyle bir yerde merkezi olsun. Büyük R, büyük R demiş olalım şöyle. Şimdi planımızı yapalım. Buradan sonrası birazcık işleme bakacak sadece. Ne yapacağız biliyor musun? Büyük dairenin çapına bakacağız seninle. En büyüğün çapı diyeceğiz. İki tane büyük R, iki tane küçük R'den oluştuğu için böyle ifade edilebilir. O halde büyük dairenin alanını bulmak isteyen bir öğrenci pi r kare alan kuralına göre yarıçap söylesin önce. Çap değil mi bu? Çapı ikiye böl, yarıçapı söyle. Tık tık bunlar gitti. R artı R çıktı. Yani büyüğün alanı budur arkadaşlar. Pi r kare. Büyük dairenin alanı budur.
Ben büyük dairenin alanını şöyle büyük daire alanı diye ifade ediyorum. Bunun içerisinden o beyazla bu beyazı çıkarırım. Sarı bölge benim olur. Sarı bölge tamam olur, elime geçer. Haydi yapalım. Burası dairenin alanı pi r kare yarım daire bölü iki. Pi r kare yarım daire bölü iki. Onun alanı bunun alanı diyorum arkadaşlar. Bunları ifade ettim. Gelin yapalım bu işlemi. Sarı bölge eşittir. Büyük dairenin alanı. Açalım mı? Ha? Açalım mı? Açalım. Haydi açalım. Açsak mı ki? Bir şeyler hatalı mı yaptım ben? R artı R bunun yarıçapı. Pi r kare dairenin alanı. Büyük dairenin alanı bu. Evet, bölü iki yapmayı unuttuk çünkü yarım daire. Büyük dairenin alanı diye ifade etmişiz. Yarısı için şuraya, bunu boş ver buraya da. Ee, şurasının alanı demek bu büyük dairenin alanının yarısı demektir. Pi parantezinde R artı R'nin karesi bölü iki diyeceksiniz. Eksi bunu çıkaracaksınız beyaz bölge olduğu için pi r kare bölü iki. Eksi bunu çıkaracaksınız. Pi küçük r kare bölü iki diye. Arkadaşlar hepsinde bölü iki var. Ortak parantezli yazalım biz bunu isterseniz. Pi'yi de ortak parantezin dışında tutabiliriz. Çünkü pi dikkat etseniz onda da var, bunda da var, şunda da var. Evet, R artı R'nin karesini açan öğrenci. Aç bakalım, R kare artı iki R R artı R kare. Eksi büyük R kare nerede? Burada. Eksi küçük R kare nerede? Burada. Buradan pat dedik, küt dedik. Bunlar birbirlerini olduğu gibi götürdüler. Şimdi yukarıda ne kaldı? iki R R kaldı. Şu iki R R'nin ikisi buradaki iki ile sadeleşti. O zaman pi çarpı küçük r çarpı büyük R kalmıştır. İşlemi dikkatli bir şekilde yapan öğrenciye sarının alanı hmm, pi küçük r büyük R çıktı. Sarı tamamdır. Evet, kareyi bulmak biraz daha kolay olur mu? Olur mu? Evet. Birazcık arkadaşlar şöyle orijinal bir fikir atıyoruz ortaya. Diyoruz ki çapı gören açı doksan derece olur. Büyük dairenin çapına bakıyor. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? O zaman çapı gördüğü için doksan derece olur. Şurası karenin köşesidir, doksan derecedir. Karenin kenarına x diyen öğrenci dikten dikinmiştir. Öklit yazabilir. X kare eşittir iki R çarpı iki R. iki R çarpı iki R. Haydi x'i bulalım. Ne yapacaksın x'i? Hı? Ne yapacaksın? Karenin alanı x kare değil mi zaten? Tamam, karenin alanı gelmiş zaten. Artık işimiz bitti. Artık bu işi tamamlayabiliriz. Dursun burada. Ne istedi benden? Sarı bölü gri istedi. Sarıyı bulan öğrenci Pi R R diye yazmıştır. Evet, karenin alanı da iki çarpı iki dört R R gelmiştir. Yani arkadaşlar burada pi bölü dört çıktı. Birazcık fena soruydu. Böyle sormuşlar. Kındırdı birazcık bizi, değil mi? sekiz numaralı soru arkadaşlar. Murat öğretmen. Evet. Öğrencilerinden aşağıdaki çizim yapmalarını istiyor. Uzun kenarı kısa kenarının kök. Ne yapıyorum? Tek tek okunurum böyle arkadaşım. Paragraf sorusu mu bu? Çok ayıp. Gerçekten hiç yakıştıramadım. Bunu böyle köşeye bir yere dayayalım biz. Şöyle dursun burada. Yanında da birazcık boşluk açalım. Burada bu soruyu yaparız biz seninle.
Evet, şöyle bir yerimiz açılmıştır. Uzun kenarı kısa kenarının kök üç katı. Yani kök üç katı. Dikdörtgen şöyle bir şey. Gel dikdörtgenim. A, B, C, D miymiş bu? Evet öyleymiş. A, B, C, D gelmiştir. Kök üç katı. Onu sonra kullanacağım. Kısa kenar uzun kenar kök üç katı. Dikdörtgen çiz, çizdim tamam. Yani bir ile kök üç diyeyim ya, niye sonra kullanıyorum? Unuturum unuturum şimdi. Dikdörtgenin kısa kenarlarını çap kabul eden iki tane çember çiz. Evet, çember çizmek bizim işimiz. Arkadaşım şöyle tuttuk oturttuk bunu buraya. Çat. Bunu buradan kopyaladık. Kısa kenarlarını deyip çoğul konuşuyor sonuçta adamımız burada. Evet, şöyle geldik, hop dedik. Yani güzel oturttum. İyi yaptım bu işi. Tamam dedim. Bu çemberlerin dikdörtgenin A C B D köşegenlerini kestiği noktalar. Al sana köşegen. Al sana köşegen. Köşegenlerin çemberleri kestiği noktalar E F K L. E F K L. Evet, işaretleyiniz. E F K L dikdörtgensel bölgesinin alanı. Onu da kırmızıyla oluşturalım seninle şöyle. Oh, mis gibi dikdörtgenimiz gelmiştir. Tabii elle çizince böyle mis gibi gelmeyebilir arkadaşım. Yapacak bir şey yok yani. Biz burada anlatım yapıyoruz. Güzel anlaşılsın diye yapıyorum. Teknolojiyi böyle kullanmaya çalışıyorum ben. Ne istiyorum? Alan oranı soruyorum. Tamam, kök üç katı olduğunu da almıştım. Uyuşmayalım. Şöyle birazcık büyüyelim. Gözümüzün önüne alalım bunu güzel güzel. Arkadaşlar bize anladığınız üzere şuradaki kırmızı dikdörtgenle en başta olan büyük dikdörtgenin alanlarının oranını sordu. Aslında çok kolay bir yol var. Ben size şöyle söyleyeyim. Bu dikdörtgen dikkat ettiyseniz küçüğün de içinden geçiyor. Yani ikisinin köşegenleri aynı şekilde çıkıyor. Yani bunun köşegen çıkışına öğrencimiz şöyle alfa dese bunun köşegen açısı da yöndeşten aynı şekilde alfa geliyordur. Yani bunun buradaki açısı beta gelse yöndeşten bunun da buradaki açısı betadır. Hocam neyin peşindesiniz? Arkadaşlar bu dikdörtgenler uzun lafın kısası benzerdir aslında. Benzer dikdörtgenler çıkmıştır. Dikdörtgenlerle ilgili bir bilgi bulsanız, kenarlar arasında bir ilişki bulsanız benzerlik oranının karesini alıp alanların oranına geçebilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Tabi başka yolda gösterebilirim. Önce şöyle yapalım. Bir tane çember merkezi belirleyelim sizinle. Şöyle çember yarıçapı, çember yarıçapı, yarıçapı, yarıçapı. Bunları gösterelim arkadaşlar. Hepsi yarıçap bunların. Şu bir miydi? Hani oransal olarak iki katı ya. Biri boş ver. Bunu iki al, bunu da iki kök üç al. Yani ikisini de aynı anda ikiye katladığını düşün. bir, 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 bir. Şimdi eşkenar üçgen var mı burada? Ha, sana neden şöyle dedi? Bir birime kök üç birim dedi sanıyorsun. Ha, bu bunun kök üç katı, dikkat etmedin mi? Burada otuz, altmış, doksan saklamış senden tabii ki de. Hadi bunu kullanalım. doksanın karşısı iki olsa otuzun karşısı bir olur, altmışın karşısı kök üç olur. Yani burası otuzun olduğu yerdir. Şu açının otuz olduğu, bunun altmış olduğu belli. Yarıçap yarıçaptan buranın da altmış olduğu gelmiştir. Eşkenar üçgenden e, altmış burası, aynı şekilde altmış burası ve şuraya da altmış kaldığı için bir, bir, bir gelmiştir. Bunun kısa kenarı bir. Bitti sorumuz. Bu kadar. Şöyle bitiriyorum.
Dikdörtgenimin kısa kenarı bir, dikdörtgenimin kısa kenarı iki. Ne dedim ben sana? Dikdörtgenler benzer dikdörtgenler dedim. İkisinin köşegenleri üst üste bindiği için benzerlik var dedim, değil mi? Heh, ne diyordu? Benzerlik oranı bir bölü iki çıktığına göre alanların oranı için bunun karesini al bir bölü dört bul diyordu. Dikdörtgen dikdörtgenin tam dört katı geldi. Buradan soruyu çözdük. Cevap dörttür dedik. İkinci bir yol daha yapalım. Bak burada şöyle bir şey var. Buradaki üçgenin içinde orta noktaları bula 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 gitmiş arkadaşım bu şekilde. Sen eğer bir üçgende eşkenar olsa da olmasa da fark etmiyor. Orta noktaları bulup gittiğin zaman üçgende alan kuralına göre dört tane S bulabiliyordun. S, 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 S dediğinde bak şimdi şöyle düşün. Dikdörtgenlerde çizim yaptığında köşegenleri çektiğinde dört tane eşit S vardı. Dikdörtgende var. Bu hatta bütün paralel karşı kenarlı paralel grupların hepsinde var. Üçgenleri eş olmasa da dört parçaya alan bölünüyordu. Yani konumuz değil ama hemen söyledim. Paralel kenar S, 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 S oluyordu. Yani üçgenler farklıydı ama alanlar aynıydı. Dikdörtgende, karede, eşkenar dörtgende hepsinde böyleydi. Yani bu sen bu S'yi buraya da buraya da buraya da verebilirsin. Bunun içinde dört tane S çıktı. Büyüğün içinde ne çıktı? Gel büyüğü de sana şurada göstereceğim. Büyüğün içinde Allah çok sildik. Biraz daha, biraz daha. Sen git, sen git, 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 tıt. Heh. Şimdi arkadaşlar şurası dört tane S gelmiştir. O dört S'ye iyi odaklanın lütfen arkadaşlar. Bu dört S büyük dikdörtgenin neresinde oturuyor? Tam burasında oturuyor. dört S burası gelse dört, sekiz, on iki, on altı gelmiştir. Yani büyüğün on altı geldiğini gören öğrenci, üçünde toplamda dört tane gelen öğrenci, geldiğini gören öğrenci on altıyı dörde bölse yine dört bulacaktır. Yani benzerlik alan ilişkisi yapmasanız da bulacaksınız. Ya çok iyi bir soru değil mi bu? Yani bunu bu şekilde bulduk biz. dört katıdır dedik. Geldik burada da sorumuzun cevabını işaretledik. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bu tarz sözel çember soruları sizi çok kuvvetlendirir. Yani bu sorular ufkumuzu açar. Çok farklı bakmamızı sağlar. Bunlara ayrılan süreye üzülmeyin arkadaşlar. Bu süreyi kat kat Ö S Y M'nin karşımıza getirdiği sınavda çıkaracağız inşallah diyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum.